Bugün, 15. yüzyılın önemli mutasavvıf şairlerinden, Halvetiye tarikatının önde gelen isimlerinden Dede Ömer Ruşenî ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Dede Ömer Ruşenî Hazretleri.
Hoş bulduk evladım. Gönüllerimize aşk ve muhabbet dolsun. Hakikat yolunda aydınlanalım. Buyur, gönlündeki soruları sor.
Hayatınız hakkında bilgi verebilir misiniz? Nasıl bir eğitim aldınız ve tasavvufa nasıl yöneldiniz?
Ben, 15. yüzyılın başlarında Aydın ilinde, Tire yakınlarındaki Güzelhisar'da doğdum. Genç yaşlarda iyi bir medrese eğitimi aldım ve İslami ilimlerin yanı sıra edebiyat ve tasavvuf alanında da kendimi geliştirdim. Tasavvufa olan ilgim, Halvetiye tarikatının kurucusu Seyyid Yahya'yı Şirvani'ye intisap etmemle başladı. Onun rehberliğinde uzun yıllar hizmet ettim. Zikir ve tefekkürle nefsimi terbiye etmeye çalıştım. Daha sonra kendi irşad görevime başlayarak, Anadolu'da birçok kişiye manevi rehberlik yaptım. Eserlerim ve sohbetlerimle insanları Hakk'a davet ettim.
Eserlerinizden ve edebi tarzınızdan bahseder misiniz? Şiirlerinizi hangi nazım şekilleriyle yazdınız?
Eserlerimi genellikle mesnevi, gazel, kaside, tuyu, rubai, terci bent ve terkibi bent nazım şekilleriyle yazdım. Mesnevi türünde didaktik ve tasavvufi konuları işlerken, gazel ve kasidelerde ilahi aşkı ve peygamber sevgisini dile getirdim. Tuyu ve rubai gibi nazım şekillerini de kullanarak, derin manaları kısa ve öz ifadelerle aktarmaya çalıştım. Eserlerimde sade ve anlaşılır bir dil kullanmayı tercih ettim. Halkın anlayabileceği bir üslupla, tasavvufi derinlikleri ve manevi hakikatleri anlattım. Şiirlerimde ilahi aşk, nefsin terbiyesi ve insanın içsel yolculuğu gibi konulara ağırlık verdim.
Divan adlı eserinizin içeriği ve yazılış amacı nedir?
Divanım, çeşitli nazım şekillerinde yazdığım şiirlerimi bir araya getirdiğim bir eserdir. İçerisinde münacatlar, naatlar, gazeller, kasideler, tuyular, rubailer, terci bent ve terkibi bentler bulunmaktadır. Bu eserimde, Allah'a duyduğum derin sevgiyi, Peygamber Efendimiz'e olan bağlılığımı ve tasavvufi düşüncelerimi dile getirdim. Amacım, okuyucuların gönüllerine ilahi aşkı aşılamak ve onları manevi yolculuklarında desteklemektir.
Çobannâme eserinizin içeriğini ve yazılış amacını anlatır mısınız?
Çobannâme, Mevlana'nın Mesnevisinde yer alan Musa ile Çoban kıssasının genişletilmiş bir tercümesidir. Yaklaşık 1000 beyitlik bu eserde, Hazreti Musa ile bir çoban arasındaki ibret verici diyaloğu anlattım. Amacım, sevgi dolu bir kulluğun ve içten gelen bir sevginin önemini vurgulamaktır. Eser, 1475-76 yıllarında tamamlanmıştır.
Miskinnâme eserinizin içeriği hakkında bilgi verebilir misiniz?
Miskinnâme, didaktik bir mesnevidir ve yaklaşık 1200 beyitten oluşur. Eserde, tasavvufun ve sufiliğin çeşitli tanımları, büyük sufilerin görüşleri ve hikayeleri yer almaktadır. 40 hikaye ve latifeden oluşan bu eserde, okuyuculara nefsin terbiyesi, tevazu ve manevi olgunluğun önemi gibi konularda öğütler verdim. Eserin telif tarihi 1484'tür.
Neynâme eserinizin içeriği ve önemi nedir?
Neynâme, Mevlana'nın mesnevisindeki ney metaforundan esinlenerek yazdığım bir mesnevidir. Yaklaşık 1028 beyitlik bu eserde, neyin sembolik anlamını, insanın hakka olan özlemini ve tasavvufi yolculuğunu anlattım. Eser, 24 bölümden oluşmaktadır ve içinde kendi hayatım, doğum yerim ve ailem hakkında da bilgiler verdim.
Kalemname eserinizin içeriği hakkında bilgi verir misiniz?
Kalemname, yaklaşık 250 beyitlik bir mesnevidir. Eserin ilk 100 beytinde kalemin özellikleri ve önemi üzerinde durdum. Geri kalan kısımlarda ise çeşitli hikayeler ve tasavvufi yorumlara yer verdim. Kalem metaforu üzerinden, ilahi bilgiyi ve hikmeti aktarmanın önemini vurguladım.
Halvetiye tarikatının temel öğretileri nelerdir? Tasavvuf anlayışınızın özünde ne var?
Halvetiye tarikatı, adından da anlaşılacağı üzere halvet yani inziva ve içe dönüş esasına dayanır. Ancak bu inziva, sadece fiziksel bir yalnızlık değil, gönlün dünyevi arzulardan arındırılması ve ilahi aşkla dolması anlamına gelir. Tasavvuf anlayışımda aşk, tevazu, sabır ve hizmet ön plandadır. İnsan, önce kendi nefsini terbiye etmeli, gönlünde kibir ve bencilliğe yer bırakmamalıdır. Kalp, Allah'ın nazargahıdır. O yüzden gönül kırmak, hakkı incitmekle eşdeğerdir. Dervişlerin ahlaklı, dürüst ve her daim hakka teslim olmuş bir yaşam sürmelerini öğütlerim.
Bizimle bir şiirinizi paylaşır mısınız? Nazım şeklini de söyler misiniz?
Şiirlerimi genellikle gazel, mesnevi nazım şekilleriyle yazdım. İşte divanımdan bir gazel örneği. Hüsnünün aksini ruhu dilberde peyda eyledin. Çeşme aşıktan dönüp anı temaşa eyledin. Gerçi kim maşuksın aşık libasın örtünüp. Cilveyi hüsnün giri kendün temaşa eyledin. Bu beyitlerde, ilahi aşkın insan gönlünde yarattığı derin ateşi ve bu aşk ile nefsin nasıl arındığını anlatırım. Aşk, insana hem yanmayı hem de hakikate varmayı öğretir.
Osmanlı toplumunda eserleriniz nasıl bir etki yarattı?
Osmanlı toplumunda eserlerim, özellikle Halvetiye tarikatı ve diğer tasavvufi meclislerde büyük ilgi gördü. İlahi ve nutuk tarzında yazdığım eserlerim, zikir halkalarında, tarikat toplantılarında ve çeşitli meclislerde okundu. Halkın anlayabileceği sade bir dil kullanmam, eserlerimin daha geniş kitlelere ulaşmasını sağladı. İnsanlar, Allah ve peygamber sevgisini benim şiirlerimle dile getirdi. Tasavvufun derin hakikatlerini, halkın günlük yaşamına yansıtmayı başardım. Özellikle Miskinnâme ve Çobannâme gibi eserlerimle, Osmanlı'nın manevi hayatına önemli katkılarda bulundum.
Son olarak bugünün insanına ne söylemek istersiniz?
Evladım, dünya bir misafirhanedir. Kalıcı olan, gönüllerde bıraktığımız izdir. İnsanlar, dünyalık hırslarla kalplerini karartmamalı. Sevgi, hoşgörü ve sabırla yaşamalı. Her nefeste Allah'ı anmak, her sözde hikmet aramak ve her işte adaletli olmak gerekir. Kalplerinize Allah sevgisini ekin, Peygamber Efendimizin güzel ahlakını örnek alın. Yüreğinizi temiz tutun ki, Hakk'ın nuru orada yansısın. Unutmayın, her gönül bir aynadır. Hakk'ın nuru onda parıldar.
Bu derin ve ilham verici sohbet için çok teşekkür ederiz Dede Ömer Ruşenî Hazretleri. Sözlerinizle gönüllerimizi aydınlattınız.
Ben teşekkür ederim evladım. Sevgiyle, aşkla ve hakikatle kalın. Gönüllerinizde güller açsın. Her nefesiniz Hakk'a yönelsin.